Evet arkadaşlar, bugün sizlere yaptığım hunt'ı göstereceğim. Bugün çok güzel bir hunt oldu. İlk önce burada bir mini GT var. Burada F1'ler var. Şimdi teker teker inceleyeceğiz. İlk önce bu Shark Bite'tan başlayalım. Bu TH bir araba. O yüzden aldım. Böyle şurada da logosu var. Şöyle. Burada Nissan Skyline GTR var. Bunu Hobbies World'den aldım. Şöyle çok detaylı. Mini GT'ler zaten hepsi öyle. 900 TL'den 500 TL'ye inmişti fiyatı. O yüzden bunu beğendiğim için aldım. Burada da Toy Shop'tan aldığım F1'ler var. Biraz hasarlı şurası şöyle. Biraz. <laughs> Biraz yamulmuş kartoneti. Şöyle. Önden görüntüsü. Bu da arkadan. Burada da Red Bull var. Şöyle. Benim favori F1'im olan aracım bu. Mercedes-Benz. Şöyle. Şöyle bir Legom da var benim hatta, Mercedes-Benz. Şöyle. Geri çekince ileri gidiyor. Bugün hunt'ımız böyleydi. Başka bir gün başka bir hunt'la görüşmek üzere.